La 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 la. La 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 la. He? Video mu başlamış? Dur bir bakayım. Aa, gerçekten video başlamış. O zaman giriş yapmam lazım. Evet, giriş yapabilirim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kazı nereden çıktı? Ağaç keseceğiz arkadaşlar. Ağaç keseceğiz. Bu arada arkadaşlar karakterimi değiştireyim mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Karakterimi değiştireyim mi? Böyle karakter değiştireceğim sürekli ama bence bu karakter de güzel yani. Kötü de değil. Böyle hani güzel, şekil, şukul. Tüm kızlar peşimden koşacak. Tüm kızlar arkadaşlar. Şekil şukulun değil miyim? Ah, çok yakışıklıyım. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Sıksana ha. Sıksana oğlum. Evet. Neyse, yumruk atamıyorum. Neyse arkadaşlar, ağaç kazı yapacağız. Bir dakika boş boş geçti. Şöyle herlerden yapalım. Yani <laughs> başka türlü yapamıyorum ki. Nasıl bir saçma. Neyse arkadaşlar, biz ağaç kazalım. Kazalım. Dur, en son buraya kazıyorduk aynen. Şöyle kazalım. Evet arkadaşlar. Like 2 like 3 like alacak mesela görüntüleme bile yok. Neyse işte yani video atıyorum artık. Kanal kapatma fikri vazgeçildi. Ama gerçekten yani hiç like, dislike, yani like da tam tersi aslında. Dislike atıyorsunuz arkadaşlar yani. Ama yani like atarsanız sevinirim. Abone isteme ihtiyacım yok zaten. Çünkü zaten abone olacağını hiç kimse düşünmüyorum. Çünkü beni sevmiyorsunuz. Beni sevmediğinizi de biliyorum yani, beni sevmediğinizi. O bana abone olmadığınızı, like atmadığınızı, hatta dislike attığınız için anlıyorum. Evet, kırılıyor. Kırılıyor. Evet, kırıldı. Neyse, tahtaya geçelim, sonra yaparız ya. Bu arada amma kırdık yani. Kaç tane kırdık yani? 33, 34 delirdik sanırım. Neyse, şunu da yapalım da bitirelim. Şimdi eve gidelim biz. Evin yolunu unuttum lan. Dur lan, şurada bir şey vardı. Neyse. Evet, evinizin yolunu bulma çabaları. Harbiden buymuş. Bu arada arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Eve küçük bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Video dışı. Yani boş zamanında yaptım. Böyle hani ev sadece durmasın diye böyle taşlarla kapladım. Taşlarla kapladım arkadaşlar. Bir de totem, bir de evin yolunu kaybedersem şurayı ışıklandırdım bir de arkadaşlar üstü.
Evet arkadaşlar, neyse arkadaşlar, biz bir kazma yapalım. Taşımızı da zaten almak için yapmıştım da. Bir baktım çubuğum yok da. Şurada 3 tane çubuğum vardı, onu alayım. Şunu da alayım. Şöyle crafting table yapalım. Yani yapılıyormuş ama ben yapmamışım. Ne saçma şey ama. Bir steak olur, bir steak'e geçer aynen. 2 steak oldu. Evet, biraz fazla yaptık. Kesinlikle biraz fazla yaptık. Artı 99'dan delirdim mi? Allah'ım ya Rabbim. Durun, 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 durun. Şimdi ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Kapıya gerek yok oğlum. <sighs> Şimdi inşaat. Şundan birazcık alalım ya. 12 tane. Böyle oturma şeyi yaparım. Oturma yeri. Burada arkadaşlar çöplük yaptım bir de. Çöpümü oraya atıyorum. Hatta birkaç şey var. Emmi oradan kayboluyor sonra, o yüzden çöplükte. 1, 2, 3. Neyse. Şunu bir şöyle şöyle yaparım. Şöyle olmadı. Bir bakar mısın? Neyse. Ben düşüncelere daldım. Ben konsantre oldum. Şöyle dur kıralım. Hadi buraya da ne yapsak, bunu çöpe mi atsak? Çöpe atalım. Şöyle. Bu arada 2 tane steak oldu harbiden. Şimdi birazdan o kaybolacak ama kaybolacağını düşünmüyorum. Kaybol, hokus pokus, kaybolur. Kaybolsan oğlum. Neyse başlar. Evet arkadaşlar, biz kazımızı yapmaya devam edelim. Ah, boynum ağrımış. Diğer videonun konusunu acaba ne yazdı? Neyse. Bu arada arkadaşlar önceki videoyu izlemediyseniz arkadaşlar yukarıda var arkadaşlar. Yani oraya tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni sevmeyen arkadaşlar, benden nefret eden arkadaşlar. Aslında biliyor musunuz? Bu yeterli de biraz bir dekorasyon yapalım. Bir hani nasıl desem yukarı çıkmamız lazım.
Ya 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 ya. Creeper patladı ha. Burada çok creeper patladı arkadaşlar. Ben şimdi hop hop. Sonra arkadaşlar kıracağım bu arada yani. Şöyle bir yapalım. Geri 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 geri. Hop. Sonra şunu da kıralım. Şöyle bir küçük bir dekorasyon yapacağım gözünüzün önünde. Şöyle ya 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 ya. Ne yaptık ha? Dur. Taşı kıralım. Taşı kıralım nereden çıktı lan? Düştün mü sen yere? Ay yazık. Evet. Bu arada arkadaşlar bir daha bir tane şey ayarlayacağım. Yani intro ayarlayacağım. Yani her videonun başına intro yapabileceğim arkadaşlar bundan sonra yani. Montajım bir tek yani intro yapabiliyorum. Eğer müzik açacaksam arkadaşlar videonun sessiz olması. Yani hani sesli olmaması lazım. Bir de nasıl konuşacağım ve de yazı yazamıyorum da o da sorun var. Şimdi oldu. Şöyle göze güzel gelsin diye arkadaşlar yapıyorum. Bir de örümcekler de giremesin diye. Bir de aslında biliyor musun? Diğerki bölümlerde buraya bir yer yaparım. Sonra böyle işte balkon diye ayarlarım cidden arkadaşlar. Yani çoğu şey yaptık arkadaşlar. Şunu şöyle hop. Şöyle hop. Şöyle kıralım. Akşam oluyor, sonra yatarız işte. Diğer videonun konusunu buldum. Zaten video 10 dakikaya yakın gibi bir şey. Yani az kırdık ama direkt yani bu kadar şey yapacağımızı bilmiyordum arkadaşlar. Neyse biz yapımız artık videonun başını yapı derim. Yapı. Arada evimizi genişletiyoruz. Ya işte. Biz ona ağaç kestik desek yeter. Lan nereye gitti? Evet yapalım biz şunu da yani. Allah. Dırra. Şunu da şöyle şöyle şöyle.
Dur. Heh. Yarın devam ederiz. Uy mulay. Evet, şeyimi sanırım aldım ya da yok oldu. Bakalım yok olmuş mu? Hala olmamış ama yarın sabah olur. Evet, uyuyalım arkadaşlar. Videonun konusunu ne yapsak ki? Bu arada arkadaşlar misafirliğe gittik halamlara. Hatta size yüzümü göstereyim. As. Evet arkadaşlar, şunu büyütelim biraz. Evet arkadaşlar, ve biraz zor olabilir kamera. Hatta ışığı açalım biz. Şu nasıl açılıyor? Yani öyle bu ışıktan değil. Buradakinden değil de şurada bir tane var. Bunu siz nasıl açıyorsunuz ki? Evet, biz buradankini açalım. Evet arkadaşlar. Oturalım şunu şöyle. Evet da çekemiyoruz. Neyse boşver. Evet arkadaşlar, oynayalım. Bir de kameraya olmayabilir yani parmağımı şey yapabilirim. Dırın dıdım. Evet. Ama arka planımız iyi olsun değil mi ya? Evet, arka planımız iyi. Sabah oldu değil mi? Aynen, sabah oldu. Kamerayı kapatayım yani. Diğer videodan facecam mi olsun yoksa facecam'siz mi? Lan oğlum. Kullanamıyorum ki. Ne kullanamıyorum? Şöyle aşağıya alalım. Yok, kullanılmıyor. Neyse boş ver. Burada bir sanırım duyuru gibi bir şey yapıyorlar. Evet şöyle ya. Oğlum reklam da yapmayalım şimdi ya. Başımızı bela açacağız. Creeper merhaba. Orada da şey var, tanıttığım yer. Bence facecam olmasın ya. Facecam'ı kapatalım. Evet, kapattık arkadaşlar face camı. Face camı. Kıralım şunu da. Zaten videonun sonlarına yaklaşıyoruz arkadaşlar. Alalım şunu. Şöyle neyse arkadaşlar, onları sonra şey yaparız. Ve son yerimizde Oli. Evet. Minecraft Survivor. Başlığı ise ne yazsam? Ağaç keserek ağaç kestim.
Evi geliştirdim ya. Evi geliştirdim. Evi geliştirdim daha mantıklı. Yemeğimizi yiyelim. Sonra videonun sonlarına bitirelim. Alalım biz şunları. Ha ha ha. Biraz bir steak zarar ettik ama olsun. Şimdi şu blokları nereye koyacağız? Bu arada arkadaşlar gerçekten burada blok var. Yakında şeye düzenleyeceğim arkadaşlar. Birkaç tane daha sandık yaptığım zaman yani gerçekten düzenleyeceğim. Biz anca şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya alalım da sonra bir yemek yiyelim. Karnım acıktı ana, yemekte ne var? Domuz. Haram. Ya şunu. Sonra aç kalıyorum. Sonra hayır günah işledim. Allahu Ekber. Aman neredeyim o? Ha buradaymış. Vaa günah işledim. Vaa, vaa, haram yedim. Haram haram haram. Haram lan. Zırhına düştüm. Bam. Kilo montaj. Yok olmuş mu? Bakın gördüğünüz gibi üstüne atlayınca yok oluyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi ayarlar. Videoyu bitirmem için lazım lan bu. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Video bitirmeden öncelikle arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bu videoya 3 like istiyorum. 3. Çok mu lan? Bir YouTuber'a 100.000 like geliyorsa, bir YouTuber'a 70.000 like geliyorsa bana da elbet 3 like gelir değil mi? 3. Çok mu istedim? Biraz çok istedim aynen. 1. 1 like. Ona da ben diğer hesabımdan atarım ama. Bir de buradan. Neyse arkadaşlar. Beni sevmeyen arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay mı desem ama dur. Öncelikle dur. Şunu yapacağım. Ya abi neden ben böyle her zaman şey yapamıyorum? Böyle yumruk atıp havaya zıplamıyorum. Ah ah ah. Bir atabilsem yumruk. Ah ah ah. Yok abi atılmıyor yumruk. Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Diğer videoya görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah bitireceğim videoyu. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Nasıl bitireceğim ben bu videoyu? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.